Bahsettiğim kız bu Jean-Claude.
Ne oluyor? Ah! Sen bırak beni, bırak beni dedim.
Fazla gürültü yapıyorsun prenses. Evet. İyi uykular şimdi.
Başka yer bulamadınız mı ya bunu getirecek?
Abi sana kolaylık olsun diye şirketin altı.
Cemil'in adını verir belki de biraz patakladık ama inatçı çıktı mendebur.
Cemil arıyor.
Bak hemen haberi aldı lavuk ha.
Ne var lan?
İt mi? Hayvanları sevmeyebilirsin Fırat'cığım. Ama bu sana onları aşağılama hakkını vermez. Yapma böyle.
Ne diyeceksen çabuk de lan.
Dertleşelim diye aradım. Hemen şarlama. Kendimi mezarlıktaki bir çiçek gibi hissediyorum. Bu Sibel. Beni ne koparmaya kıyıyor, ne koklamaya.
O mezarda çiçek değil. Mefta yapacağım seni yakında, az kaldı.
Sen onu bir geç de. Bak sana ne diyeceğim. Kadınların sır tutabilme süresi neymiş biliyor musun ortalama? 47 saat 15 dakika. Ama inanır mısın? Sibel ortalamanın altında çıktı. Bana çok önemli şeyler söyledi. Tutamadı kendini.
Ne zırvalıyorsun lan sen?
Nazlı'yı diyorum. Senin sevgilinmiş galiba. Şu an yanımda kendisi. Küçük bir gezintiye çıktık.
Nazlı mı? Ne diyorsun?
Bugün anlayışım pek kıt Fırat'cığım. Sibel'i getir, Nazlı'yı al diyorum. Tabii ben onunla biraz eğlendikten sonra.
Ne oldu başkan? Ne olmuş Nazlı'ya?
Cemil hıyarı bir şey mi yapmış?
Nazlı'yı kaçırmış.
Oha, delirmiş mi lan bu?
Ulan gel de şimdi onun gelmişini hayırla yad etme.
Nazlı'nın telefonu çalıyor. İnşallah yalan söylemiştir.
Aşk olsun ama Fırat. Bak alındım şimdi. Sevgilin gerçekten yanımda olmasa sana böyle bir yalan söyler miyim ben?
Telefonu ona ver.
Çok isterdim. Ama şu an konuşacak halde değil. Biraz baygın kendisi.
Nazlı benim sevgilim falan değil. Bu saçma sapan şeyleri nereden çıkarıyorsun bilmiyorum ama... Kızı hemen buraya getirirsen iyi edersin.
Bak, ben de pandaların ve kelaynakların nesli tükenmesin istiyorum. Ama hayatta her şey istediğimiz gibi olmuyor. Sızlanmayı bırak da biraz eğlenmeye bak. Come on. Put your hands up Fırat.
Allah kahretsin, kapattı. Allah'ın belası.
Ne yapacağız başkan?
Cemil'e ait neresi varsa tek tek bakacağız. Önce evine, hadi yürüyün, hadi. İnşallah Zamazingo açar kapıyı.
30 saniye ver bana başkan.
Ya başkan, Cemil kızı buraya getirecek kadar dangoz olamaz ya.
Hiçbir şeyi şansa bırakamayız. Gözümle görmeden ikna olmam Sadık.
Buyur abi.
Dağılıyoruz, tamam?
Yoklar.
Ya size söyledim Cemil salak değil diye.
Ben de ona ait ne kadar mekan varsa hepsine tek tek bakalım dedim Saltuk.
Selam beyler. Eğleniyor muyuz bakayım? Korktunuz mu lan maymunlar? <laughs> Geldiğinizden beri sizi izliyorum Esmer Dünyası. Kameraya el sallayın bakayım. Şşş. Bakın burada kim var? Uyuyor.
Vay.
Ona bir şey yapacak olursan seni gebertirim Cemil.
Tabii. Çaresiz çaresiz sızlan bakalım orada Fırat Efendi.
Öyle konuşacağına çıksana lan karşıma.
Karşındayım ya zaten Fırat'cığım. Niye şimdi durup dururken sinir yapıyorsun? Bak, Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre sinirli olanlar daha çabuk kilo alıyorlarmış, haberin olsun.
Boş boş konuşma lan. Sıkıysa saklandığın yeri söyle de gelip kafanı sıkalım.
Aynen. Masum bir kızı bu işe karıştırmayacaktın Cemil.
Kadınları bu işe karıştıran ben değilim beyler. Efendiniz Fırat. Nişanlım Sibel'i korumasına almış. Ciğeri beş para etmeyen bu herifin kalbi Sibel'de yok satıyor niyeyse. Ben de buna karşılık onun sevgilisini aldım.
Er ya da geç seni bulacağım Cemil. Bulduğumda ne yapacağım biliyor musun? Frenleri patlamış bir arabanın içine koyup seni uçurumdan aşağı yuvarlayacağım.
Yine annemi sen öldürdün muhabbetimi. Sen de Oidipus kompleksin var ya. Ya da bir çeşit geri dönme sendromu. Bence bir psikoloğa falan görün. Ben de o sırada Nazlı'yla...
Bu savaşı sen başlattın Cemil. Ama emin ol bitiren ben olacağım.
Oho! Sen de savaşsam kızıyorsun, öpüşsem kızıyorsun. Ne yapsak suç? Hadi canım. Öptüm hepinizi. Size iyi koşuşturmalar.
Abi. Abi tamam sakin ol. Biz bulacağız o sen merak etme.
Aynen başkan. Bak bize zor yok. İmkansız birazcık zaman alır.
Cemil'in teknesine falan bakmaya gerek yok artık. Siz şimdi şirkete dönün ve Taka'yı konuşturmaya bakın. Biraz zor ihtimal ama belki Cemil'in nerede saklandığını biliyordur.
Sen ne yapacaksın abi?
Sibel'le gidip konuşacağım. Aynı şey onun için de geçerli. İnşallah Nazlı'yı bulurum. İnşallah.